Buğday üretim merkezinde tarlalar suya hasret kaldı. Türkiye'de buğdayın en çok yetiştirildiği yerlerden Trakya bölgesi de kuraklıktan nasibini aldı.
Uzun yıllardan beri e, baş gösteren yine iklim değişikliğinden kaynaklanan yağışlarımızın düzensiz düşmesi, az düşmesi bu sene de had safhada.
Bölgenin sezon boyunca yeterli yağış alamaması tarımsal kuraklığa yol açtı.
Yaklaşık Kırklareli'nde iki iki buçuk aydan beri e, pek öyle ele avuca sığan yağmurlar olmadığından dolayı bu sene de e, bitkisel üretimde e, tarımsal kuraklık baş göstermeye başladı.
Üreticilerin endişeli olduğunu aktaran Kırklareli Ziraat Odası Başkanı Ekrem Şaylan, az ve düzensiz yağışların hububatı olumsuz etkilediğini vurguladı.
Buğdayın kök yapısı değişmeye başladı. Acilen yağmura ihtiyacımız var. Bu şekilde devam eder ise buğdayda verim ve kalite kaybına yaşayacağız.
Çiftçiler bahar yağışlarıyla buğday ve arpanın istenen seviyede suya kavuşacağını umuyor.